Öncelikle özür dilerim. Hem sizi bu kadar korkuttum, hem de canınızı yaktığım için. Çünkü ne iyi bir kardeş, ne iyi bir evlat, <laughs> ne de iyi bir koca olamadım.
Bütün kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda, Meltemi senden ezen, soluğu sende
Ama en azından iyi bir baba olmak istiyorum.
Özür dilerim.
alan yeni bir başlangıç vardır.
Hatalı olan bendim.
Her başlangıçta yeni bir anlam vardır.
Ben de senin nereden yaralandığını biliyorum. Buraya son gelişim. Bir daha beni buradan gönderme.
İstanbullu Gelin yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.